Merhaba değerli takipçilerim. Servin'in mutfağına hoş geldiniz. İki malzeme ile çok lezzetli bir dondurma yapıyorum bugün sizlere. Sağlıklı. Ben az az yapıyorum. Bitiyor, tekrar yapıyorum. Şeftalili dondurma. Bir paket 200 miligramlık kremam var. 1 kiloyu geçkin biraz, işte 2, 4, 6, 8 adet küçük boy şeftalim var. Şu şekilde. Şeftalimizin kabuğunu çıkaralım. Sonra doğrayalım. Bu şekilde 8 adet şeftalimi doğruyorum, temizliyorum. Şimdi önce blender yapıyorum. Daha sonra kremasını ilave edeceğim. Şeftalimiz püre haline geldi. Sizin için biraz şeftalide ekşilik var. 2 yemek kaşığı şeker koyuyorum sizin için. Bir paket 200 milimlik krema. Kremamızın hepsini boşaltıyoruz. Dondurmamız şu anda hazır. Derin dondurucuda 1 saat bekleyecek. 1 saat sonra tekrar bir çekim yapacağım. Saat başı 3 çekim olacak. Şimdi bu birinci çekim, ikinci çekimde görüşürüz. Dondurmamızın hava almaması için 2 kat bantlıyorum. Şimdi 1 saat dedim ama ben bu 2 saat oldu arkadaşlar dondurmamız. Şu şekilde yarı donmuş halde. Şimdi ikinci mikserimi yapıyorum. Bakın. Bakın kenarları donmuş şekilde. Ortası tam donmamış ama bunun tam donmasını engelleyeceğiz. Şimdi bu ikinci çekimde şu şekilde. Bakın. Şimdi blender yapıyorum tekrar.
5 dakika daha blender yaptım. Tekrar donana kadar bekliyoruz. Üçüncü çekimi yapmak için donmasını bekleyeceğiz. Bu şekilde. 3 kere çektikten sonra şeftalili dondurmamız bir gece dolapta bekledi. Şimdi kıvam bu şekilde. Şeftalili kremalı dondurmam biraz açıldı. 5 dakika kadar beklettim. Bakın şu şekilde. Şimdi ben biraz tadına baktım. 2 yemek kaşığı şeker bize göre uygun. Orta yaş grubuna. Fakat bunu çocuklar bu dondurmayı sevmezler. Onun için çocuklarınız yiyecekse eğer 4 yemek kaşığı dondurma koyun. Şu şekilde dondurmamızı, pardon şuraya alayım. Kes. Dondurmamızı servise hazırlıyorum. Lezzeti muhteşem oluyor. Çocuklarınız da bayılacak. Çünkü şeftali kan yapıcı özelliği de var. Biraz şekerini arttırın. Hava da sıcak. Bakın ne kadar nefis. Katkı maddesi olmayan sağlıklı dondurma şekilde bir top daha koyayım. Şu şekilde dondurma hazır. Evet, hepinize afiyet olsun. Bu güzel dondurmayı hepinize öneriyorum. Lütfen kanalıma abone olmayı, beğenmeyi, şu şekilde şeftali dondurma, yorum yazmayı unutmayınız. Hoşça kalın, sağlıkla kalın. Bu güzel dondurmamı mutlaka deneyin. Şimdi güzel dondurmamın şeklini bozmuyorum. Şuradan alıyorum sizin için. Şu şekilde. Tadıyorum. Muhteşem. Şahane. Hepinize afiyet olsun. Bu güzel dondurmayı, sağlıklı dondurmayı lütfen yapın. Çocuklarınızla birlikte sağlıklı tüketin.